Merhaba arkadaşlar, Para Mühendisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Binance borsasında bulunan ve birçok kişinin bilmediği bir yatırım şeklinden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce Para Mühendisi YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Arkadaşlar, bugünkü konumuz Binance ikili yatırım. Uygulamayı İngilizce kullananlar için ise Binance Dual Investment olduğunu söylemeden geçmeyelim. Şimdi hemen ne olduğuna bir bakalım arkadaşlar. İkili yatırım piyasanın yönü ne olursa olsun faiz kazanmanızı sağlar. İkili yatırımda iki tür yatırım var arkadaşlar. Birincisi düşük ikili yatırım satın almak. İkincisi ise yüksek ikili yatırım satmak arkadaşlar. Birazdan göreceğimiz gibi bir hedef fiyat belirliyoruz. Hedef fiyata ulaşılırsa depozitonuz kripto para birimi almak, satmak için kullanılacaktır. Ulaşılmazsa mevduatınız ve faiz geliriniz size iade edilecektir. Şimdi hemen temel faydalarına bakalım. Birincisi düşük al veya yüksek sat. İkili yatırım daha düşük bir fiyata kripto satın alma veya daha yüksek bir fiyata kripto satma şansına sahip olmamızı sağlayan bir yatırım şekli. İkincisi yüksek faiz getirisi arkadaşlar. Piyasa hangi yöne giderse gitsin yüksek pasif gelir elde edeceksiniz. Üçüncüsü geniş seçim, yani birçok varlık arasından seçim yapabilir ve fiyatı istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz. Dördüncüsü ise arkadaşlar, hedefe ulaşıldığında alım veya satım gerçekleştiğinde herhangi bir işlem ücreti verilmiyor. Şimdi nasıl çalıştığına bakalım. Binance Dual Investment yani ikili yatırım kullanıcılara gelecekte daha düşük bir fiyata kripto satın alma veya daha yüksek bir fiyata kripto satma şansı sunuyor. Ayrıca piyasa yönü ne olursa olsun kullanıcıların abonelik süresi boyunca yüksek faiz getirisi elde etmesini sağlıyor. İki tür ikili yatırım yönü vardır arkadaşlar. Birincisi düşükten al, diğerisi yüksekten sat arkadaşlar. Düşük satın al ürünleri gelecekte istediğiniz kriptoyu daha düşük bir fiyata satın alma şansı sağlıyor. Yüksek sat ürünleri ise mevcut kriptonuzu gelecekte daha yüksek bir fiyata satma şansına sahip olmanızı sağlıyor arkadaşlar. Düşük ikili yatırım satın almayı neden kullanmalıyız? Şu iki sebepten dolayı arkadaşlar. Birincisi, istediğiniz tarihte istediğiniz fiyattan kripto satın almak için mevcut stabil coin varlıklarınızı, yani bu USDT olabilir, BUSD olabilir. Bu stabil coinlerinizi kullanıp ayrıca ek gelir elde edebiliyoruz. Diğeri ise faiz geliri yoluyla daha fazla sabit para biriktirebiliyoruz. Yani USDT'mizi arttırabiliyoruz veya BUSD'mizi arttırabiliyoruz. Aynı şekilde yüksek yatırım satı neden kullanmalıyız? Yani avantajı nedir? Birincisi, mevcut kripto varlıklarımızı istediğimiz tarihte istediğimiz fiyattan satarak ek kazanç elde edebiliyoruz. İkincisi ise faiz geliriyle daha fazla kripto para biriktiriyoruz. Birincisinde faiz geliriyle stabil coin'imizi arttırırken ikincisinde ise faiz geliriyle daha fazla kripto biriktiriyoruz. Yani adet arttırıyoruz arkadaşlar. Şimdi getirileri nasıl hesaplanıyor ona bir bakalım. Şimdi burada hesaplamanın nasıl olduğuna dair bir örnek vereceğim. Ve burada BTC'yi baz alacağım arkadaşlar. Güncel fiyatımız 30.000 dolar olsun. Hedef fiyatımız 25.000 dolar. Uzlaşma tarihimiz 13.06.2022. Yani ben şu an bunu 3 Haziran'da çekiyorum. 10 gün sonrası için bir uzlaşma tarihi istiyorum.
Onu da şöyle ekleyeyim. Abonelik süresi de 10 gün. APY'miz yani yıllık getirisi %50. Abonelik tutarı ise 10.000 dolar olsun. Ben bu işlemi 10.000 dolar ile gireceğim. Şimdi ikili yatırımda iki tür bileşeni vardır arkadaşlar. Birincisi faiz geliri, ikincisi abonelik tutarı. Önce faiz gelirinin nasıl hesaplandığına bir göz atalım isterseniz. Faiz geliri şu formülle hesaplanıyor arkadaşlar. Faiz geliri eşittir abonelik tutarı çarpı APY çarpı abonelik süresi bölü 365. Yani 10 günlük faizin hesaplanması nasıl oluyor? Bu şekilde. Buraya hemen bir formül yazacak olursak arkadaşlar. Ne demiştik? Abonelik tutarı çarpı APY çarpı abonelik süresi bölü 365 arkadaşlar. Formülümüz buydu. 10.000 dolar yatırdığımızda bize 10 gün içerisinde 136 dolar getiriyor arkadaşlar. Formülümüz bu şekilde işliyor. Şimdi düşük ikili yatırım satın al için takas tarihinde hedef fiyata ulaşıldığında, yani fiyat hedef fiyatın üzerinde veya altında olduğunda, o zaman abonelik tutarınız ve faiz geliriniz hedef fiyattan kripto satın almak için kullanılacak. Yani şunu demek istiyor. Hedef fiyatımız neydi? 25.000 dolar. BTC 25.000 dolara geldiğinde abonelik tutarımız ve faiz gelirimiz. Biz ne kadar vermiştik? 10.000 dolar artı faiz gelirimiz 136 dolar. Bunlar 25.000 dolardan BTC satın almak için kullanılacak. İkinci senaryo ise arkadaşlar, diyelim ki hedef fiyatımız 25.000 dolardı. Oraya ulaşmadığında, yani oraya yetişmediğinde, örneğin hala 26.000 dolarda, bir türlü 25.000 dolara düşmedi. O zaman ne oluyor? Abonelik tutarınızı ve faiz gelirinizi herhangi bir dönüştürme olmadan alırsınız. Yani hedef fiyata gelmese bile abonelik tutarımız 10.000 dolar artı faiz gelirimizi ne yapmış oluyoruz? Almış oluyoruz. Her türlü karlı çıkıyoruz yani. Bu işlem bize neyi sağlıyor arkadaşlar? Paramız faizdeyken uzlaşma tarihi geldiğinde hem yatırdığımız ana paramız hem de kazandığımız faiz gelirin toplamı kadar düşük fiyattan kripto satın almamızı sağlıyor. Diğerine gelecek olursak arkadaşlar, ikili yatırım için iki olası senaryo vardır. Takas tarihinde hedef fiyata ulaşıldığında, burada ise tersi bir senaryo var arkadaşlar. Güncel fiyatımız 30.000 olsun ve hedef fiyatımız ise 35.000 olsun. Bu sefer yükselmesine oynuyoruz aslında ve bu sefer abonelik tutarı USDT cinsinden değil veya BUSD cinsinden değil, direkt kripto para cinsinden yatırıyoruz. Yani bir BTC yatırdığımızı düşünelim. Burası bir BTC oldu artık. Buradaki senaryo ise şu arkadaşlar. Takas tarihinde hedef fiyata ulaşıldığında, yani fiyat hedef fiyatta veya üzerinde olduğunda abonelik tutarınız ve faiz geliriniz hedef fiyattan kripto satmak için kullanılacaktır. Formülü neymiş? Abonelik artı faiz geliri çarpı hedef fiyat. Hemen bakıyoruz. Ben buraya bir BTC yatırdım. Kaç bin dolardan? 30 bin dolardan bir BTC yatırdım.
Abonelik sürem 10 gün, hedef fiyatım 35.000, uzlaşma tarihim ise yine 10 gün sonrası. Burada ise faizimizi kripto olarak alıyoruz. Gördüğünüz gibi burada 0.013 BTC bir faizim var. Yani toplam BTC'm ne oldu? 1.0, kısacası 136 diyelim. 1.0136 BTC'm oldu. Diğerinde düşük fiyattan USD'nizi kullanarak sizin için BTC alıyordu. Şimdi ise fiyat yükseldiği için BTC'nizi 35.000 dolardan satmanızı sağlıyor. Yüksek fiyattan satmanızı sağlıyor. Yani kripto paranızı hem stake'e atmış oluyorsunuz, oradan faiz getirisi sağlıyorsunuz. Hem de hedef fiyata ulaştığında sizin için onu satıyor ve üstelik herhangi bir ücret ödemeden. Diğer senaryo olursa ne olur? Takas tarihinde hedef fiyata ulaşılmadığında abonelik tutarınızı ve faiz gelirinizi herhangi bir dönüştürme olmadan alırsınız. Yani abonelik tutarı ve faiz geliri. Yani diyelim ki bu tarihte, uzlaşma tarihimizde 35.000 dolara ulaşmadı, 34.500'de kaldı. O zaman ne yapıyor? Sadece size ana paranızı, yani daha doğrusu ana kripto paranızı veriyor. Artı faiz gelirinizi veriyor. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı Binance borsası üzerinden görelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada kazan kısmında, yani earn kısmında şurada gördüğünüz gibi ikili yatırım var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. İlk defa girecekler için burada bir test olacak. Bu testteki bütün sorulara doğru cevap vermeniz gerekiyor. Yani ikili yatırım yapabilmeniz için bu sistemi iyice anlamış olmanız gerekiyor ve tüm sorulara doğru cevap vermeniz gerekiyor. Burada bakın hem BTC hem Ethereum, BNB, Sol ve burada gördüğünüz diğer varlıklarda bu işlemi yapabiliyorsunuz. Biz BTC'yi seçelim arkadaşlar. Şimdi bakın BTC varlığını şu fiyata satar demiş. Yani bu yüksekten sat stratejisi. Bu ise düşükten satın al stratejisi. Burada düşük için USDT yatırıyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi. Yüksekten satmak için ise BTC kullanıyoruz. Şimdi ben sadece bir örneğini göstereceğim. BTC varlığını alış fiyatı diyelim. Burada bu AP'yi gördüğünüz gibi değişebiliyor. Neye göre değişecek? Buraya tıklıyorum. Hedef fiyatım 27.500. Güncel fiyat neymiş? 29.493. Ben buraya tıklıyorum arkadaşlar. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Bu APY oranı değişebiliyor. O da seçtiğiniz gün ve seçtiğiniz limite göre. Bakın ben uzlaşma tarihinde 27.500 olarak seçersem APY'm %23 oluyor. Ben şurada bunu kullanmak istiyorum örneğin. Haziran 10'unda, yani 7 günlük ben bir abonelik süresi başlatmış oluyorum. Abonelik sürenize göre buradaki AP'ler değişiyor dediğim gibi. 27.500'e geldiğinde arkadaşlar diyorum ki 100 dolarlık bir alım yapmak istiyorum. Ve 100 dolarlık alım yaptığımda uzlaşma tarihinde 27.500 olduğunda 100 dolarlık Bitcoin alıyorum. İleri diyorum. Şimdi burada bize iki senaryoyu da göstermiş oluyor. Bakın birinci durum, uzlaşma tarihinde fiyat 27.500 seviyesinin üzerindeyse elime şunun geçeceğini anlıyorum. Görüntüle diyorum arkadaşlar. Bakın katılım tarihim bugün, uzlaşma tarihim ayın 10'u. Dağıtım da zaten aynı gün saat 14'te yapılıyor. Katılım oranım 100, Getirim yani faizim 0.59 dolar. Şimdi bu 0.59 dolar size çok az gelebilir ama hani büyük rakamlarla yatırım yapıldığında bu iyi bir oran olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi 27.500'e ulaşmazsa, 27.500'ün üzerinde kalırsa arkadaşlar ben sadece faiz gelirimi alıyorum ve sistemden çıkıyorum. İkincisi ise yine aynı şekilde uzlaşma tarihinde hedef fiyatım 27.500 veya onun da altına düşerse, yani örneğin 26.000 dolara düşerse. O zaman ne alıyorum? O zaman hem faiz gelirimi alıyorum hem de faiz gelirimle beraber ana paramı da kullanarak bana BTC alıyor. Nereden? Düşük fiyattan. Bunların ikisini de tamam dedikten sonra arkadaşlar ilerle diyoruz ve burada bunları onaylıyoruz ve ikili yatırıma başlamış oluyoruz. Şimdi arkadaşlar bu ikili yatırım bize ne gibi faydalar sağlıyor? Bize yararı nedir yani? Bunu niye yapmalıyız diye soracak olursanız burada aslında şöyle bir şey var arkadaşlar. Diyelim buradaki kripto paralardan birileri elinizde bulunuyor ve piyasa düşük, çok da büyük bir hacim yok. Ne yapıyorsunuz? Bir süre belirliyorsunuz. Bu 10 gün içinde şu fiyata geldiğinde benim için sat diyorsunuz ve o sizin için satıyor. Aynı şekilde elinizde USDT varsa herhangi bir işlem yapmıyorsanız hem faize koymuş oluyorsunuz, yani hem stake'e koymuş oluyorsunuz, hem de sizin için belli bir fiyatın altına geldiğinde düşük fiyattan kripto satın alıyor. Binance'in aslında stake programları da var. Örneğin USDT'nizi sadece götürüp orada stake'e attığınızda orada sadece stake'te durur. Ama burada hem stake'te hem de düşük fiyat geldiğinde sizin için satın alım yapıyor. Peki bunun riskleri nedir arkadaşlar? Bunu hiç sormadık. Bunun tek riski şu arkadaşlar. Örneğin siz burada BTC'nizi koydunuz sisteme, 10 gün boyunca burada kilitli kalacak. Bu uzlaşma tarihi gelmeden zaten buradan çıkamıyorsunuz. Uzlaşma tarihinden önce BTC'nin fiyatı örnek veriyorum 40.000 dolara geldi. Ama siz maalesef onu satamıyor olacaksınız. Yani kardan zarar edeceksiniz. Ne zaman ki 13.06 tarihi geldi, 35.000 dolar ve üzerindeyse o zaman sizin için 35.000 dolardan satmış olacak. Aynı şekilde USDT koydunuz, yani düşükten satın al işlemine girdiniz. Buraya 10.000 dolar yatırdınız ve hedef fiyatınız BTC'nin 25.000 dolar olması. Uzlaşma tarihiniz gelmeden önce, yani diyelim ayın 10'unda BTC'nin fiyatı 20.000 dolara kadar bile düştü. Sizin 10.000 dolarınız burada kilitli. Siz alım yapamıyorsunuz. Ne zaman alım yapacaksınız? Ayın 13'ünde, yani uzlaşma tarihimiz geldiğinde 25.000 dolar ve altındaysa sizin için o zaman alım yapar. Dediğim gibi bu yatırım şekli aslında piyasanın durgun olduğu, hacmin çok yüksek olmadığı zamanlarda kullanılabilecek bir sistem. Çünkü hem faiz getirisi var, hem sizin için ya yüksekten satıyor ya da düşükten satın alıyor. Bu anlattıklarımızın hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını bilin arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız bizleri Para Mühendisi YouTube kanalından takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.